Sağ ol Marinette.
Tadını çıkarın.
Üzgünüm geciktim Adrian.
Marinette neden o kadar hızlı gitti ki?
Bizimle eskrim dersine gelmediğinden olabilir mi? Gördüğün şeyi beğendin mi?
Ha, ne? Kimi?
Sulu boya resmim. Beğendin mi?
Sanki gözlerine bakınca ruhunun derinliklerini görebiliyorsun gibi. Ne kadar güzel. Ya, yani sulu boya resim çok güzel olmuş.
Marinette'i buluşmaya davet edeceksin.
Ha? Ama neden?
Çünkü ona karşı bir şeyler hissediyorsun. Ara onu.
Hayır, hissetmiyorum. O sadece bir dost.
Ona bana bakmanı dilediğim şekilde bakıyorsun. Ara onu.
Hayır, yanılıyorsun.
Aynada kendine bakamayanlar kadar kör olan kimse yoktur. Ara onu.
Ama buluşmaya nasıl çağıracağım? Hem ne diyeceğim ki?
Duyguların rol yapışın kadar anlaşılır olsaydı böyle tereddüt etmek için bir nedenin olmazdı.
Merhaba çocuklar. Grup için çıkartma getirdim.
Aa, evet.
Birini üzerinde plak şirketi logosuyla, diğerini onsuz yaptım.
Harikasın Marinette. Teşekkür ederim. Şimdilik onların logolarını kullanmamalıyız. Plak şirketi henüz bize kontrat göndermedi.
Göndermeyebilirler.
Öyle demesene Juleka. Yapımcılar sözlerinde durur.
Evet, Bob Rock da öyle demişti.
Adrian? Aa, Adrian! Aa! <laughs> Aa, şu işe bakın. Adrian beni arıyor. Sanırım sıradan bir şekilde açacağım. Hola, ¿cómo estás, amigo?
İyiyim sanırım. Aslında Marinette, son birkaç ayda bir sürü şey oldu. Seninle ilgili hislerimde bir şeylerin değiştiğini hissediyorum. Ama kafamda biraz karışık. Buluşup bunun üzerine konuşabilir miyiz?
Demek hislerin değişti ve buluşmak istiyorsun, öyle mi? Aslında şu an gerçekten meşgulüm ve... Aa, zaman yaratabilirim. Nerede buluşalım dersin?
Grevin Müzesi'ne ne dersin?
Ah.
Aa, Grevin Müzesi mi? Tamam, harika. Hatta muhteşem. Evet, Grevin Müzesi.
Tamam, o zaman sonra görüşürüz.
<laughs>
Marinette ve Adrian randevuya çıkıyor.
Aa, Bunu kutlamalıyız.
<laughs>
<laughs> Siz önden gidin.
Grevin Müzesi mi?
Evet, ne oldu ki? Yanlış bir şey mi yaptım?
Romantik bir buluşmada mı?
Bana hislerimin belirsiz olduğunu söyledin ve haklıydın. Bir şey değişti ama ne olduğunu bilmiyorum. İçimden bir ses bana bunun aşağı yukarı Grevin Müzesi'ne gittiğimiz sıralarda olduğunu söylediği için.
Neden ikimiz de kaderin kazanında birlikte erimedik ki? Mermer mermere, bal mumu dudak dudağa, sonsuza dek birlikte.
Orası buluşmak için doğru yer gibi geldi.
Marinette gerçek bir sanatçı. Ruha dokunuyor.
Evet.
Bir sorun mu var?
Her şey yolunda. Sadece çıkartma yapıştırmak istedim. Ne zaman yapsam yapıştırmak isterim. Bir tasarımcı için önemli. Aa, Luka, ne yapacağımı bilmiyorum. Bana ne oluyor bilmiyorum. Ben nasıl hissedeceğimi bilmiyorum. Kafam allak bullak. Adrian'a aşık olamam. Çünkü Adrian'a aşık olduğumda her şeyi mahvediyorum. Birkaç gün önce ona olan hislerim yüzünden dev bir hata yaptım. Ve oldukça kıymetli şeyler kaybettim ve...
Marinette, geçmiş geçmişte kaldı. Önemli olan şimdi kalbinin hangi ezgiyi çaldığı.
Sorun da bu. Artık bir ezgi çalmıyor.
Belki etrafta çok fazla gürültü olduğu içindir. Adrian'la vakit geçirmek nasıl hissettiğini anlayabilmek için iyi bir fırsat.
Ama Grevin Müzesi'ne geri gidemem. Onunla gidemem.
No, sonsuzluk çok uzun bir kavram.
Onunla zaman geçirmek hep istediğin şey değil miydi?
Evet biliyorum, tuhaf olan da bu. Biz aylardır okul arkadaşıyız. Onunla hiç gerçekten konuşmadan ona aşık oldum. Onunla hayaller kurdum. Sonra da gerçek hayatta her şey kötü sonuçlandı. Ya her şey bundan ibaretse, kendime anlattığım hikayelerden, ya ben onu gerçekten tanımıyorsam, şimdi bana geliyor. Mutlu olmalıyım ama beni huzursuz ediyor.
Şu an sadece hayalindekiyle gerçek Adrian'ı birbirinden ayırt ediyorsun. Ama bu iyi bir şey Marinette. Bu gerçekten sevip sevmediğini anlamanın tek yolu.
Ama korkuyorum Luka. Keşke benimle gelecek bir arkadaşım olsaydı. Böylece daha az korkardım.
Aha. Marinette neden Luka'yı getiriyor? Yoksa ona hala aşık mı?
Şu an kıskançlığı deneyimliyorsun Adrian.
Sence öyle mi?
Ha? Ah, beni görmek isteme sebebi buydu. Hislerinin değiştiğini söylediğinde kastettiği Kagami ile olmasıydı. Artık durum ortada.
Sonucu atlamaktan vazgeç.
Marinette, Luka, siz birlikte misiniz?
Evet bu doğru. Eskisinden bile daha birlikteyiz.
Aa, ikiniz adına sevindim.
Marinette?
Yani beraber derken kastettiğim birlikte gelmiş olmamız. Ya siz çocuklar, aranızdaki sorunları çözdüğünüzü gördüğüme sevindim. Birbirinize ait olduğunuzu biliyordum.
Marinette, Adrian'la benim şu an sadece arkadaş olduğumuzu gayet iyi biliyorsun.
Pekala, şimdi biz sizi yalnız bırakalım. İyi eğlenceler.
Ezgi'yi hala duyamıyorum. Sana ihtiyacım var Luka.
Sağ ol Kagami.
Bir şey değil, kalıyorum. Muhtemelen bana hala ihtiyacın var.
Merhaba Veronique.
Adrian, bir görüşmemiz mi vardı? Heykelinle ilgili bir sorun mu var yoksa?
Hayır Veronique, sadece dostlarımla eğlenmek için geldim.
Aa, mükemmel. Bir şeye ihtiyaç duyarsan istemekten çekinme.
Veronik, başkanla 5 dakika sonra bir toplantın var.
Pekala bağlılık. Acele etmeyelim, müze için yeni bir şey üzerine konuşuyoruz. Ama bu hala bir sır. Hepinizi bu yeni bölümün açılışına davet edeceğim. Herkesin görmesi için sabırsızım.
Harika biri değil mi? Heykeller salonundan başlamaya ne dersiniz? Beni bir heykel sandığın günü hatırlıyor musun Marinette?
Aa, evet, oldukça iyi hatırlıyorum. Öyle iyi hatırlıyorum ki belki de gidip başka bir heykele bakmalıyız.
Beni öpmüştün.
Aa, evet, hayır buna öpücük diyorsun ama öpmek üzere olduğum bir heykelde. Buna pek de öpücük denmez. Bal mumundan yapıldığını sandım. Dudaklarım gerçekten yakında ama teknik olarak öpücük diyemezsin. Bir öpücük için resmi mesafe nedir?
Adrian'ın sorunu Marinette için olan hislerinin aşk olduğunu anlamaması.
Sanırım bu kibar ve iyi kalpli olduğu için. Herkesi seviyor ve herkes de onu seviyor.
Ha?
Bir sevgi karmaşasının içinde kaybolmuş. Marinette'den gelen sinyalleri anlamıyor.
Bu doğru. Marinette'den gelen sinyalleri anlamayı öğrenmek karmaşık bir çaba.
Ha? Ha?
Benim için çok zaman aldı.
Ölçülü bir mesafede durmak için geriye sıçradın, anlıyorum. Haklısın, bu çok tuhaftı.
O an tuhaf hissettiğimi sanmıyorum. Daha çok şaşkındım. Yaptığın şeyden dolayı değil de hissettiğim şey yüzünden. O sırada hissettiğim şey...
O cümleyi hiçbir koşulda tamamlama. Affedersin. İyiyim, hemen döneceğim. Ya Adrian'la bir araya gelmemeliysek aslında tek olmam gerekiyorsa belki bir başkasıyla kendim olamayacağım. Belki de asla aşık olmamalıyım.
Ah. Bence Adrian'la düşündüğünden daha fazla ortak yönün olabilir. Bir kez olsun kendine güven.
Kıskanıyor musun?
Bilmiyorum. Bildiğim tek şey Luca'nın yerinde olmayı çok istediğim.
Tamam, o zaman onun yerini almalısın.
Bu odayı sergilemene izin vermeyeceğim. Benim kızım yani tüm Paris halkı akumalanabilir. Bu onlara Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin o feci mağlubiyetini ve Uğur Böceği'nin koruması gereken mucizeyi kaybettiğini hatırlatacak. Bu daha da kötü felaketlere sebep olabilir. Bunu düşünmek bile yeterince üzücü. Felaketle sonuçlanabilir demiş miydim?
Hayır Sayın Başkan, salonu açmak insanların umutları için yıkıcı olabilir. Ben Uğur Böceği'nin mucizelerini geri alacağından ve kahramanların döneceğinden eminim.
Ya Uğur Böceği durmak bilmeden yenilirse? Ya o süper kahramanları bir daha göremezsek? Güven bana. Politika dönemi ayak uydurmaya dayalıdır ve zaman bize tüm bunları bir kenara atmamızı söylüyor.
Aa! Yanılıyorsunuz. Zaman umudun zamanı. Heykelleri sergileyeceğim her şeye rağmen.
Yapamazsın, yani müze hijyen sorunları dolayısıyla kapatılırsa olmaz.
Burada hiç hijyen sorunu yok ki.
O zaman süper kahraman heykelleri de yok. Heykel yoksa hijyen sorunu da yok. Süregeleni koruyalım.
Aslında Marinette, bu benim ilk defa...
Bob Roach, kedicik bölümüne kontratlarını yollamayı unutmayın.
Aha.
Merhaba Jackson. Rock and roll. Merhaba Sayın Başkan, toplantınız nasıldı?
Ne?
<laughs> Bunu asla başaramayacaklar.
Kaderden küçük bir destek almaları gerek. Hı.
Gidiyorlar. Bizi yalnız bırakıyorlar. Bizi kaybedecekler.
Hı?
Yani kaybolacaklar.
Sorun yok Marinette, kaybolmadık.
Doğru.
Birlikteyiz.
Hepimiz bir arada kalmalıyız.
Ha?
Hey! Bizi bekleyin. Durun! Hey! Ha, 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 ha. Hayır, hayır, hayır. Bekle.
Elbette. Süper kahramanların dönüşü. Oldukça müthiş bir fikir. Tabii benim hizmetimde oldukları sürece. Kalki, gücün artık bana ait. Yolculuk et Mega Kuman. Manipula, ben hükümdarım. Süper kahramanların gidişinin yasını mı tutuyorsun? Sana onları hayata döndürme gücü veriyorum. Hem de tüm güçleriyle birlikte.
Bunu neden yapasın, yok olmalarının sebebi sensin. Mucizelerini çaldın.
Ben hiçbir şey çalmadım. Onları kaybeden Uğur Böceği'ydi. Bugün olan her şeyin sorumlusu da odur zaten. Paris'in başka bir süper kahraman lideri olsaydı diğerleri hala burada olurdu ve müzeniz kapatılma tehdidi altında olmazdı. Eğer bana Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizelerini getirirsen insanları akumalamayı bırakacağım. Sana Paris halkına gerçek bir umut verme şansı sunuyorum yani. İstediğim bu değil miydi?
Evet. Hmm. Hmm.
Stomp! Artık gücün bana ait. Akta! Manipula, kararlılık mucizesinin özünü şimdi sana aktaracağım. Ve bu mucize sana dayanıklılık sağlayacak. Böylece sihirli güçler sana etki edemeyecek. Uğur Böceği ve Kara Kedi'ninkiler bile.
Açılmasını sağlayamıyorum. Çekmiyor.
E, her şey yolunda Marinette.
Şimdi ne yapacağız?
Ben buradayım.
Kesinlikle buradasın. Sorun da bu işte.
Sorun ben miyim?
Hayır hayır, sen sorun değilsin. Sorun benim. Ne zaman sana yakın olsam ben... Ah, her şeyi berbat ediyorum. Felaket yaratıyorum.
Tabii ki hayır. Bir heykel olduğumu düşünürken beni öpmen bir felakete sebep olmadı, inan bana.
Ah, sana hiçbir şey anlatamam.
Bana her şeyi anlatabilirsin.
Hmm.
Kapı açıldı. Hadi kaçalım. Peki, benekler.
Gecikme için affedersin Lady. Biraz işim vardı da. <laughs>
Uğur Böceği, Kara Kedi benimle gurur duyacaksınız. Süper kahramanlar geri döndü. Mucizelerinizi bana verirseniz hükümdar kötülük yapmaktan vazgeçecek. Grevin Müzesi eskiden olduğu gibi kahramanları anabilecek.
Bu harika. Veronique?
Ben artık Manipulayım.
Eğer her zamanki gibi gerçekten yardım etmek istiyorsan o zaman Akuma'yı reddet.
Hükümdar seni manipüle ediyor.
Merak etmeyin, yaptığımız anlaşmaya uymazsa o zaman onu süper kahraman takımımla yenerim.
Güçlerini ne zaman isterse geri alabilir biliyorsun değil mi?
Bize güven.
O sana güvenmezse sen ona nasıl güvenebilirsin?
Bana güvenmesi gereken sizsiniz Uğur Böceği ve Kara Kedi. Bir süper kahraman takımım var ama artık sizin yok.
O haklı. Benim yüzümden gitti. Mucizeleri kaybettim. Ekibimi de.
Beni kaybetmedin. Hükümdarın mucizesi olmadıkça kazanmış sayılmaz. Ayrıca herkesin yardımına ihtiyacımız var. Sen de dahil Veronique.
Haklısın. Bana ihtiyacınız var. Ben yeni umudum.
Ha?
Bu bir tuzak.
Ah, tarafınızı seçtiniz. Sizin için ne kötü.
İllüzyonlar.
Ha? Bu da ne? Her kartta Megakuma'nın bir parçası var.
Yani onu yakalamak için hepsini yok etmemiz gerek. Hadi yapalım.
Gördün mü? Ben haklıydım. Uğur Böceği senin hayranlığına layık değil. Ne barış istiyor ne de senin anlaşmanı kabul edecek.
Mucizeleri almak için bana güvenebilirsin. Paris'in yeni bir süper kahramanı var. Şimdi eşleşin ve bana onların mucizelerini getirin. Ben de bu sırada başkanın gerçek kahramanları onurlandırmamın önünü açmasını sağlayacağım. Sayın Başkan, müzemin kahramanlar salonunu açmasına izin vereceksiniz.
Evet, ben.
Baba, hayır.
Hanımefendi, çok üzgünüm ama bunu yapamam.
Öyle olsun bakalım. Kara Kedi.
Çedikliyim.
Fikir değiştirmezseniz sergi salonunuzu yok edeceğim. Hala çağa ayak uydurmuyor muyuz Sayın Başkan?
Ne? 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 Ne?
Gücü azalt.
Gücü azalt. Bir daha dene.
Bugünlerde çok iyi görünüyorsun kedicik.
Bir başka hatayı daha kaldıramayız. Ne?
Ha? Şanslı tılsım. Tıpkı bizim gibiler.
Ama bizim gibisi yoktur. Ne? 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 Cesaret edemezsin.
Ha?
Lady'm benim. Sadece bir yansıma Lady'm. Balmumundan bir kedi. Ben senin gerçek partnerinim.
Ha?
<laughs> Ne? Ne? Lady'm. Buradayım. İyi misin?
Evet, iyiyim. Şanslı tılsım. Ha?
Ne? Ne?
Bırak başkanla kızı gitsin.
Müzemdeki kahramanlar salonunun açılışına izin verene kadar olmaz.
Neden izin vermiyorsun?
Aa, Chloe tatlım, bunun pek iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Tüm bunlar işe yaramaz olduğun için Uğur Böceği ve işe yaramazlığın yüzünden mucizeleri kaybettin. Eğer beni tutsaydın Kraliçe Arı'yı bunların hiçbiri olmayacaktı. Ve şimdi hak ettiğini buluyorsun işe yaramaz böcek. Süper kahraman olduğun için beni o kötüden korumaktan başka seçeneğin yok. Şimdi en işe yaramaz olan kimmiş?
Görünüşe göre pek doğru seçimler yapmıyordun Uğur Böceği. Ama bana ve süper kahramanlarıma karşı gelmeyi seçtiğine göre bu senin son savaşın olacak.
Olmuyor.
Kedikliyim. Oh. Oh.
Neden silahımı kırmaya çalışarak vakit kaybediyorsun? Neden onu doğruca üstümde kullanmıyorsun?
O aklını kaçırmış.
Bu doğru.
Ha.
Hükümdar küçük bir hediye verdi. Güçleriniz bana etki edemez.
Ne?
İlgilen şununla.
Kara kedi, hayır.
Uğur böceği dikkat et.
Ha! Sayemde Parislilerin yüreği umutla dolacak.
Senin umut sandığın şey umutları yakacak.
Beni nasıl durdurmayı düşünüyorsun? Güçleriniz bana ya da Minotaurus'a zarar veremez.
Kara kedi artık bitti.
Güçlerin hakkında yanılıyorsun Lady. Senin gerçek gücün hiç eşyayla ilgili olmadı. Her zaman onları nasıl kullanacağını anlaman üzerineydi.
Süper güçlere karşı dayanıklı olabilirsin ama bu yenilmez olduğun anlamına gelmiyor.
Oh.
Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği. Veronik, bu tılsım umudunu yitirmemeni hatırlatacak. İhtiyacın olduğunda yanında olacağız. Sayın Başkan, hükümdarı yenip gerçek kahramanları geri getireceğimize söz veriyoruz. Ama bunun için herkesin desteği gerek. İnsanların müzenin sunduğu umuda ihtiyacı var.
Haklısın Uğur Böceği. Kahramanlar salonunun açılmasını destekleyeceğim.
Ah. Çak bakalım.
Çak bakalım. Ne?
Kara kedi, bekle.
Ha?
Bugün yaptığın şey için sağ ol. Bal mumu kara kediyi yok edemedim çünkü kahramanlar olmadığı için yalnız kaldığımızdan beri seni farklı görmeye başladım. Sanırım sana olan hislerim değişti. Bir başkasıyla paylaşamadığım şeyleri seninle paylaşabildiğimi fark ettim.
Ne hissettiğini anlıyorum. Aramızda artık yanlış anlaşılmalar olmayacak Lady. Biz gerçekten de dünyadaki en iyi partnerleriz. Durum bu kadar basit. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Ve senin sayende sonunda gerçek duygularımı anlayabildim. Bunu söylemişken gitmem gerek. Bitirmem gereken bir şey var.
Şu an gerçekten gitmem mi gerek?
Geri dönüşmek üzereyiz ama birbirimizi yakında göreceğiz. Merak etme. Ne? Ne? Marinette! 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 Marinette!
Tehlikede değil miyiz? Sona mı erdi?
Marinette! Evet, merak etme. Artık her şey yolunda.
<laughs> Güzel. Tüm bu akumalanmış kötüyle beraber saat geç oldu. Gitmeliyim. Dikmem gereken şeyler ve yapıştıracağım çıkartmalar var. Sonra görüşürüz.
Peki, Marinette için ne hissettiğini anlayabildin mi?
Evet. Sanırım ben aşığım.
Sen iyi misin Marinette?
Hayır Tiki. Bu bir felaket. Sanırım ben aşık oluyorum.